Hatice'nin Ev Yemekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir profiterol yapacağız. Ben bu profiterolü çok sık yaparım. Çok da beğenirler çocuklar. İnşallah siz de denersiniz. Bunun için üç aşaması var profiterolün. Bayağı bir aşamalı bir tatlıdır. Bunun için önce tenceremize yüz yirmi beş gram margarin alıyorum. Yani yarım paket. Üzerine de bir su bardağı suyu boşaltıyorum. Şimdi bunu ocağımıza alıp yağımızı eriteceğiz. Suyumuz ısınacak, yağımız da içinde eriyecek. Eriyen suyun, yağ, yağımızın içine de bir su bardağı un katacağız. Arkadaşlar suyum ısındı, yağım da eridi içinde. Şu anda bir su bardağı unum var. Onun hepsini birden suyumun içine katıyorum. Ve çok hızlı bir şekilde bunu karıştıralım. Ocağımızın altını da kısalım. Bu şekilde unun hamurumuzu iki veya üç dakika pişirelim. Ben iki dakika kadar hamurumu bu şekilde karıştırdım. Şimdi hamurumu altını kapatıyorum. Ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Hamurumuz soğurken biz de bu arada profiterolümüzün kremasını hazırlayalım. Profiterolümüzün hamuru soğurken biz de şimdi kremamızı hazırlayalım. Bunun için üç çorba kaşığı un kullanıyorum. Ben önce bunu tencereme alıyorum. üç çorba kaşığı unumu. bir su bardağı, bu da çok büyük, büyük su bardaklarından iki yüz milimetrelik değil, biraz ondan küçük. Böyle bir su bardağıyla da şeker koyuyorum. Evet, öncelikle içine bir su bardağı sütümü koyuyorum. Bu şekilde unumu ve şekerimi bir su bardağı suda önce eritiyorum, içinde topak kalmasın diye. Bu şekilde kremamızda topak kalmayacak. Daha güzel bir kremamız olacak. Bu arada demir kaşığı bırakıp bir tahta kaşık alalım. Bir tane yumurtanın sarısını da alıyorum ben bu arada. Evet, bir yumurta sarısını da katıyoruz. Bu şekilde topaklarımızı un topaklarının içinde eritiyoruz.
Şimdi üzerine toplamda iki buçuk su bardağı sütten yapıyoruz kremamızı. Bir su bardağı katmıştık. Bir buçuk su bardağı daha sütü alıyoruz tenceremize. Toplamda iki buçuk su bardağı sütümüz oldu. Şimdi kremamızı ocağımıza alıyoruz. Kremamız koyulaşana kadar pişiriyoruz. Evet, kremamız gördüğünüz gibi koyulaştı. Güzel bir kıvam aldı. Bu aşamada içine bir paket vanilya, şekerli vanilya, bir kaşık da tuzsuz kahvaltılık tereyağı koyuyorum. Lezzet vermesi için. Artık ara, altını kapatabiliriz kremamızın bu arada. Şimdi kremamızı soğumaya alıyoruz artık. Arkadaşlar krem, profiterolümüzün iç kreması hazır. Bu arada ben çikolata sosumu da hazırladım. Onu hazır yaptım. Bir paket çikolata sosu, iki buçuk su bardağı süt de hazırladım. Şimdi bunları soslarımı soğumaya alacağım. Bu arada da arada bir karıştıracağım üzeri kabuk tutmasın diye. Bu arada da biz profiterollerimizin yumurtalarını kıralım. Profiterolümüzün hamurunu bu şekilde ılık bir hale getirdik, beklettik, arada bir karıştırdık. Şimdi içine üç tane yumurta kıracağız. Ama yumurtalarımızın hepsini birlikte değil, tek tek kıracağız. Ve aynı zamanda burada ben mikser de kullanmıyorum. Bu şekilde yumurtalarımı tek tek hamuruma yedireceğim. Böyle yapışkan bir hamurumuz olacak. Ama dediğim gibi kaşıkla yapmanız en güzeli. Bu şekilde hamurumuzun içi daha güzel olacak. Şimdi diğer yumurtamızı da kıralım. Şimdi ben bu şekilde yumurtalarımı hamuruma tek tek yedireceğim. Arkadaşlar ben bu şekilde hamurumu hazırladım. Ben size üç yumurta dedim ama benim yumurtalarım çok küçüktü. O yüzden ben bir tane daha kırdım. Eğer sizinki yumurtalarınız büyükse üç tane yeterlidir. Böyle bu şekilde yapışkan bir hamurum oldu. Şimdi bu hamurumu iki tane tatlı kaşığı alacağım elime. Ve bu şekilde içinde alarak Böyle birer parça şu bu şekilde fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime yerleştireceğim. Benim bu ölçülerden tam bir tepsi profiterol çıkacaktır. Bu aşamada da elinizle falan top falan yapıp koymayın. Bu şekilde içi çok daha iyi kabaracaktır. Bu arada ben fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. Isınıyor fırınım şu anda. Sıcak tepsiye koyacağım profiterollerimi. Arkadaşlar ben bu şekilde profiterollerimi tepsime yerleştirdim. Bir tepsi tam profiterolüm çıktı. Ben şimdi bu şekilde fırınıma atacağım. Fırınımda da bir yarım otuz otuz beş dakika pişecek. Önceden ısınmış fırınıma atacağım. Ama bu arada kesinlikle fırının kapağını açmayalım. Profiterollerimizin havası inmesin. Şimdi profiterollerimi fırınımın orta katına yerleştiriyorum. Profiterollerim pişti. Ben fırından çıkartmadan önce şu şekilde birazcık arasını açtım fırınımın. Profiterolün bir anda dışarı çıkıp da havasının inmesini istemedim. Bir iki üç dakika böyle bekledi. Şimdi tepsimi çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Çıtır çıtır. Şimdi bu şekilde de bir on dakika bekletip soğutacağım. Ondan sonra da iç dolgusunu dolduracağız. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde profiterollerimi hazırladım. Ben içinin kremasını bu şekilde bıçakla açıyorum. Gördüğünüz gibi içi, dışı çıtır çıtır, içi de boş, gayet güzel, tam istediğim gibi oldu. İçine bol miktarda kremasını doldurup bu şekilde kapatıyorum. Bir tane daha yapalım. Önce bıçakla bu şekilde açıyorum arasını. Sonra içine kremasını koyuyorum bu şekilde. En son olarak da tabii çikolata sosumuz var. Onu da bol miktarda gezdiriyoruz. Bol soslu yaptık profiterolümüzü. Ben bu şekilde hazırladım arkadaşlar. İnşallah siz de yapar ve beğenirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.